Arkadaşlar merhaba. Siyasetin gündemi çok hızlı değişiyor ama bu konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü burada çok farklı bir olay var. İki yüzlülük var bana göre. Zaten politika biliyorsunuz iki yüzlü veya çok yüzlü demek Yunanca'da. Ümit Dikbayır İYİ Parti'nin disiplin kuruluna sevk edildi ve oradan ihraç kararı çıktı. İhraç kararı çıkarken işte oraya sevk edilme gerekçelerinden birisi bu taciz maciz hikayesi var idi. Bir tanesi basında partiyi zor duruma düşürmek idi. Bir tane daha vardı. Fakat onu basında partiyi güç duruma düşürmek diye bu 48F'ydi yanlış hatırlamıyorsam siyasi partiler kanununda bu madde. Ondan ihraç edildi ve Ümit Dikbayır yaptığı açıklama bu bir FETÖ taktiğidir. Vallahi FETÖ taktiği midir bilmem ama şunu biliyorum Ümit Bey. Bu İYİ Parti'den ayrılan birçok insan var. Vedat Yenerer gibi. FETÖ ile ilgili iddiaları var idi. O zaman kulağınızın üstüne yattınız, şimdi mi aklınıza geldi FETÖ taktiği oldu? Bu siyasi partide sizin milletvekili adayınız, daha önce il başkanlığınızı yapan insan çıktı ve dedi ki milletvekilliği sıralamaları parayla satılıyor. Sizin o zaman aklınıza gelmedi de şimdi mi geldi bunlar? Sizin GİK'inizde, bilmem MYK'nızda falanınızda filanınızda yapılan toplantılarda bir hanımefendi çıktı ve bir takım iddialarda bulundu. Siz de oradaydınız. O zaman aklınıza hiç gelmedi de şimdi mi geldi bu? 2015 yılında 1 Kasım seçimlerinden sonra Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele geçirme operasyonlarında bu iddia çokça bir miktarda Milliyetçi Hareket Partililer tarafından dile getirildi. O zaman hiç aklınıza gelmedi. Şimdi mi aklınıza geldi Ümit Bey? Şimdi fikri namus diye bir hadise var. Siyasi duruş diye bir hadise var. Bir duruş sergileyin. İş başınıza gelince bu iş aklınıza gelmesin lütfen. Ne demek yani? Yok, FETÖ taktiği. Belki vardır, belki yoktur. Ama siz bu siyasi partinin içinde 8 yıldır varsınız. Kuruluşundan beri varsınız. Koray Aydın'ın cemaat bunları destekliyor dediği günden beri varsınız. Şimdi mi aklınıza geldi? Şimdi mi önemli gördünüz ve FETÖ taktiği olduğunu düşünüyorsunuz?
Varsayalım ki FETÖ taktiği. Ne yaptınız bu konuda? Mesela o istifa edenlerle oturup da daha önce de konuştunuz mu ya arkadaş bu nedir diye? Ortaya da bir belge koyuyor musunuz mesela? Nurettin Veren'in açıkladığı belgelerle ilgili bir şey yapıyor musunuz mesela Ümit Bey? Oh ne ala memlekete. Başına gelince yok FETÖ taktiği, yok bilmem ne taktiği. Bu zamana kadar başına gelene kadar neredeydin? Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın derken neredeydin Ümit Dikbayır? Bu siyaseten düzgün bir davranış mı? Evet, bana göre de size yapılan suçlamalar saçma sapan suçlamalar. Yok 4-5 sene önce birisi taciz olmuş da 4-5 senedir neredeymiş onlar? Eyvallah, baş tacı. Ama ya siz bunları biliyordunuz da, bu tür hadiseler olduğunu biliyordunuz da, üç maymunu niye oynadınız orada? Siz bu partinin en etkili pozisyonundaydınız, abla diyordunuz, akrabam diyordu. Bütün gelir gider işleri sizdeydi. O zaman iyi miydi? Milletvekili adayı gösterildiniz. O zaman her şey iyiydi. Ama sonra böyle diyorsun. Daha önce bir sürü bu konuda iddia var iken hepsine kapıları kapatın, kulaklarınızı kapatın, gözünüzü kapatın, ağzınızı kapatın. Yılan sizi sokunca yandım anam. Oh ne ala memleket. Ez cümle dostlar. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın diye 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 siyasette bu halde, memlekette bu halde konuşmuyoruz, anlatmıyoruz. Ondan sonra da oturuyoruz. Yok bu geldi başıma da başına gelince ciyak ciyak bağırıyoruz. Bu düzgün bir insanın, karakteri oturmuş bir insanın, siyasette siyasi karakterinden bahsediyorum özellikle, yanlış anlaşılmasın. Bir insanın yapacağı iş değil. Duruşun olur, bu duruşunu da sergilersin. Bu duruşunu her şartta sergilersin. Bir makam var iken eğilip bükülmezsin. Dimdik olursun elif misali. Diyorum, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.